Fıstık gibi adamlara fıstık gönderin. Fıstık da gönderirsiniz en kalitelisini gönderin. En kalitelisini. Görüyorsun. Mami birincisi bak. Birincisi böyle fıstığa baktıysa gel ağam. Gel ağam bak. Herhangi bir lo. Birincisi böyle fıstığa baktıysa fıstık size gülecek.
Evet usta.
İkincisi böyle bir avucu böyle bir dolduracak. Bak. Görüyorsun. Avucu dolduracak. Üçüncüsü tadına baktığı zaman tuz oranı seni rahatsız edecek derecede olmayacak. Çünkü 1 kilo fıstık 600 milyon, 1 kilo tuz 2 milyon. Doğru mu ağam?
Doğrudur.
Bir de lezzetli olacak, lezzetli. Ağzın içerisinde acı olmayacak, rahatsız etmeyecek, böyle pis acı olmayacak. Fıstığı yediği hissedeceksen kilosu 600 milyon. Hadi bakalım. Bu kalite yok. Piyasada var değil siz ki 400 lira, 450 lira, 350 lira bilmem ne kadar. Kalite birbirini tutmaz. Sen konuya fıstık olarak bakarsan he haklısın vallahi hepsi fıstık. Ama kuyumcuya gidirsen diyor ki abi diyor hangi ayar aldın istiyorsan? 14 ayar, 18 ayar, 22 ayar, 24 ayar. Buyurun 24 ayar. Biz fahiş fiyata ürün satmıyoruz, yüksek fiyata ürün satmıyoruz. Kaliteli satıyoruz. Kalitenin de geri budur. Bir de Mami videoya başlamadan ne dedi? Dedi ki abi esah fıstık hoş ya.
Ya vallahi güzel.
Abi 600 milyon verirsen hoş olmasın mı?
Ya vallahi öyle.
Şimdi de sizlere teşekkür ediyor. Siparişlerinizi bekliyoruz. Bunlar Mami nedir? Gülen fıstık, gülen fıstık.
Gülen fıstık.
Bak hele Mami sesini duyuyorsan. Bak yaklaş Mami. Gel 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 gel. Fıstığı böyle attığı zaman böyle yukarı böyle attığı zaman içi dolu ya. İçi dolu olduğu için siyah tok bir ses veriyor. Tak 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 diye ses veriyor. Çıt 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 diye ses verdim, o malın içi boştur. Boş mudur?
Boştur.
Boştur. Boş tenekeden çok ses çıkar. Bak. Sesi tok geliyor ya bak. Hani hiç iriliği önemli. Hangi muhitte, hani hangi köyde veya hangi bölgede yetiştiği önemli. Şimdi Adıyaman'da da fıstık yetişiyor, Siirt'te de yetişiyor veya Antep Barak bölgesinde de yetişiyor ya da Bozova bölgemizde yetişiyor, Hilvan bölgemizde yetişiyor. Değil mi? Tülmen tarafında yetişiyor. Suruç tarafında yetişen birkaç bölgemiz var. Birecik'imiz var.
Ama en iyisi neresi biliyor musun? Kuru yemiş için en iyisi Şanlıurfa bölgesi. Baklavalık için bak baklava. Antep Türkiye'de baklava değil satı değil mi? Baklava değil satı. Ham madde nereden? Urfa'dan. Gözümün nuru Urfa'dan. Buğda buğda. Baklavanın ana maddesi buğda değil mi? Buğda nereden? Urfa'dan. Sade yağ nereden? O da Urfa'dan. La fıstık Urfa'nın. Sade yağ Urfa'nın. Değil mi?
Doğru.
Buğda da Urfa'nın. Ama adı Antep baklavası. Biz ne deyiz? Arkadaş fıstık Şanlıurfa'ndır. Ha Antepli kardeşlerimizde patent vardır, kabul. Pazarlamayı kendileri yapmıştır, kabul. Dünyaya tanıtmışlardır, kabul. Ehlen ve selam. Hiç sözümüz yok. Ama fıstık Şanlıurfa'nın, Şanlıurfa'nın. Urfa'dan arıyorsunuz. Türkiye'nin fıstık ihtiyacının %75, %80'ini Şanlıurfa karşılıyor. TÜİK verileri açık ortada, ağaç sayıları açık ortada. Daha geçen seneye kadar hala fıstık ekiliyiz ağam. Fıstık ağacı dikiliyiz. Biz biliyoruz, biliyoruz. Dersimize çok iyi çalışmışız. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, aşağıdaki linkten sizler de sipariş verebilirsiniz.